Şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. Fırtınalı bir gece, gök gürlüyor, şimşekler çakıyor ve sonra bir anda odanızın içinde parlayan bir küre beliriyor. İşte bu top yıldırımı. Yüzyıllardır insanların gördüğü ama bilim dünyasının bir türlü tam olarak açıklayamadığı bir fenomen. Şimdi bu tanıdık ama gizemli hava olayını fiziğin en derinlerinden gelen tamamen teorik bir parçacıkla birleştirdiğimizde hayal edin. Hadi bakalım, bu ilginç bağlantının derinliklerine inelim.
İşte bu, top yıldırımı hakkında anlatılan yüzlerce tuhaf hikayeden sadece bir tanesi. Düşünsenize, katı bir camın içinden geçiyor, hem ve hiç ses çıkarmadan süzülüyor ve arkasında neredeyse imkansız bir iz bırakıyor. Bu davranış, bildiğimiz fizik kurallarının pek çoğuna adeta meydan okuyor ve tabii aklımıza o temel soruyu getiriyor. Bu gizemli kürelerin enerji kaynağı ne?
Bu hikayede aslında iki büyük muamma var. Biri gökyüzünde zaman zaman gördüğümüz, diğeri ise teorik fiziğin derinliklerinde aradığımız. Bir yanda top yıldırımı, diğer yanda ise manyetik monopoller. Peki ya bu birbirinden tamamen alakasız görünen iki gizemin cevabı aynıysa, işte bazı bilim insanları tam olarak bunu iddia ediyor.
Bakın bu tablo hikayemizin merkezindeki çelişkiyi çok güzel özetliyor. Bir tarafta sürekli rapor edilen ama bir türlü açıklayamadığımız top yıldırımı var. Gerçek somut bir olay. Diğer tarafta ise teorik olarak var olması gereken ama onca aramaya rağmen bir türlü bulamadığımız manyetik monopoller. Biri her yerde ama anlaşılamıyor, diğeri ise hiçbir yerde ama fizik için inanılmaz önemli.
Peki ya bu iki problem aslında tek bir çözümün farklı yüzleri ise, işte şimdi tartışmanın en cesur, en heyecan verici kısmına geliyoruz. Gelin top yıldırımlarının aslında o bulunamayan manyetik monopollerin ta kendisi olabileceği hipotezine biraz daha yakından bakalım.
İşte bu, tam da milyon dolarlık soru. Biliyorum kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor değil mi? Ama bu radikal fikri destekleyen şaşırtıcı derecede mantıklı bazı argümanlar var. Şimdi bu kanıtlara bir göz atma zamanı. Bu grafikteki en ilginç şey ne biliyor musunuz? İstatistikler. Evet, top yıldırımı nadir bir olay. Ama bilim insanlarının manyetik monopollerin varlığı için hesapladığı teorik üst sınır, top yıldırımlarının görülme sıklığından çok daha yüksek. Yani başka bir deyişle, eğer manyetik monopoller varsa ve bunlardan bazıları bize top yıldırımı olarak görünüyorsa, sayılar bu teoriye hayır demiyor. Tam tersine istatistiksel olarak neden olmasın diyor.
Peki manyetik monopol tam olarak ne demek? Şöyle düşünün. Bir çubuk mıknatısı alıp tam ortadan ikiye kırdığınızda ne olur? Elinizde yine bir kuzey ve bir güney kutbu olan iki küçük mıknatıs olur. Ne kadar bölerseniz bölün, bu değişmez. İşte monopol, bu kuralı yıkan sadece kuzey ya da sadece güney kutbu olan varsayımsal bir parçacık. Eğer var olsalardı fiziğin temel denklemlerini çok daha şık ve simetrik hale getirirlerdi.
İyi de bu hayali parçacık nasıl oluyor da parlayan bir topa dönüşüyor? Teoriye göre süreç adım adım şöyle işliyor. Uzaydan gelen bir monopol atmosfere girip yavaşlıyor. Sonra o inanılmaz güçlü manyetik alanıyla etrafındaki hava moleküllerini, özellikle de azot atomlarını kendine çekiyor. İşte kritik an burası. Bir katalizör gibi davranarak bu azot atomlarının çekirdeklerini parçalıyor. Yani bir nevi minyatür bir nükleer fisyon yaratıyor. Bu reaksiyon da etrafındaki havayı iyonlaştırıp parlamasına neden olan devasa bir enerji açığa çıkarıyor.
Bu teorinin en etkileyici yanı, top yıldırımlarının o akıl almaz özelliklerini tek bir hamlede açıklaması. Enerji kaynağı neydi? Cevap, nükleer fisyon. Duvarlardan nasıl geçiyordu? Aslında geçen parlayan plazma değil, içindeki o küçücük monopol parçacığı. Parıltı duvarın öbür tarafında yeniden oluşuyor. Neden bazen radyasyon izleri bulunuyor? E çünkü bu bir nükleer reaksiyon. Sanki bütün parçalar yerine oturuyor gibi, değil mi? Ama bilimde her güzel ve zarif teorinin bir de zorlu sınavlardan geçmesi gerekir. Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve bu etkileyici hipotezi temelden sarsan sorunlara bir bakalım. Hikayeye biraz gerilim katma zamanı.
Bu hipotez ne kadar çekici görünürse görünsün, önündeki engeller de bir o kadar büyük. Fizikçilerin çoğunun bu fikre neden bu kadar şüpheyle yaklaştığını anlamak için birkaç temel soruna odaklanmamız gerekiyor.
İşte en büyük, en temel engel bu. Bir gizemi, var olduğuna dair elimizde hiçbir kanıt olmayan başka bir gizemle açıklamaya çalışıyoruz. Bu bilimsel bir teori için oldukça zayıf bir zemin. Düşünün, onlarca yıldır dünyanın en hassas detektörleri çalışıyor ve tek bir tane bile manyetik monopol bulamadılar. Koskoca bir sıfır.
Şimdi de radyasyon paradoksuna gelelim. Eğer teori doğruysa ve top yıldırımı minyatür bir nükleer reaktörse yakınındaki birine ne olurdu? Yapılan hesaplamalara göre sadece bir kilowattlık bir top yıldırımından iki metre uzakta duran bir kişi potansiyel olarak ölümcül olabilecek bir nokta bir greylik bir radyasyon dozuna maruz kalırdı. Bu çok ciddi bir rakam.
İşte bu alıntı teorinin önündeki en büyük engellerden birini gözler önüne seriyor. Gerçek hayatta top yıldırımıyla çok yakın temas kuran, hatta ona dokunan ama hiçbir radyasyon zehirlenmesi belirtisi göstermeyen sayısız insan var. Eğer her top yıldırımı nükleer bir bomba gibi olsaydı, bu yakın karşılaşmaların sonucu çok ama çok daha trajik olurdu.
Ve o meşhur camdan geçme meselesi, teori diyor ki monopol o kadar güçlü ki camı buharlaştırıp kendine bir tünel açabilir. Ama temel fizik bize bambaşka bir şey söylüyor. Yavaş hareket eden, hele ki kütleli bir parçacık katı bir yüzeye çarptığı anda ya durur ya da içinde hapsolur. Öyle delip geçmesi pek olası görünmüyor.
Ve son olarak ömür sorunu var. Mantıken düşünelim. Manyetik monopollerin eğer varlarsa evrendeki en kararlı, en uzun ömürlü parçacıklardan biri olması bekleniyor. E peki bu kadar kararlı bir güç kaynağı neden sadece birkaç saniye süren ve sonra puf diye yok olan bir fenomen yaratsın? Bu çelişkinin de henüz mantıklı bir cevabı yok.
Sonuç olarak elimizde ne var? Bir yanda teoriyi destekleyen müthiş argümanlar, diğer yanda ise onu çürüten çok güçlü karşı argümanlar. İşte bu durum top yıldırımı gizeminin neden bilim insanlarını bu kadar büyülediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Bu sadece bir hava olayı değil, evreni anlama çabamızın ta kendisi.
Tabii, manyetik monopol hipotezi kulağa ne kadar tuhaf gelirse gelsin bu alandaki tek çılgın fikir değil. Bilim insanları top yıldırımını açıklamak için karanlık maddeden, kendi içine hapsolmuş ışıktan, hatta yanan silikon bulutlarına kadar bir sürü farklı fikri masaya yatırıyor. Bu da bize doğanın en inatçı gizemlerinden birini çözme yarışının ne kadar çetin olduğunu gösteriyor.
Ve böylece en başa geri dönüyoruz. Belki de bir sonraki fırtınada gökyüzünde göreceğiniz o tuhaf parıltı sadece basit bir hava olayı değil, evrenin temel yapısı hakkında bize bir şeyler fısıldayan kozmik bir ipucudur. Bilinmeyen hala gökyüzünde süzülmeye ve cevaplarını aramaya devam ediyor.